Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyorum? Tabii ki de Brawl Stars. Arkadaşlar bu arada oyuna başlamadan önce lütfen alttan kanalıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bunları yaparsanız ben yeni video attığımda telefonunuza bildirim geliyor ve ilk video çektiğimde videomu siz izleyebiliyorsunuz. Evet, o zaman hazırsanız başlayalım. Herkes derin bir tane nefes alsın. Hadi başlayalım. Anam çok güzel bir tane oyuna başlıyor arkadaşlar benim oyunum. Aha da başladı. Bu arada Mehmethan Kaya yazan benim arkadaşlar. Lan ben ne yapayım ya, ne yapayım ya, ne yapayım ya. Gerizekalı lan bizim düşmanımıza gelecek. Al lan, al bakayım sana, al. Arkadaşlar benim gözüm şuna. Öl lan geber pislik. Ana bizimkinin bir canı kalmış la. Bizimki nereye attılar sana? Ana benim hiçbir işe yaramıyor. Al lan, al bakayım sana, al. Ana al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım. Ana şuraya bir tane bizim devden atak. Saldır oğlum, saldır. Bizim de. Allah geber lan pislik. Ana arada öldüm lan. <laughs> Bizim devden atak bir tane. Lan gel lan buraya gel. Gel lan bak bak canların arasında. Lan öleceğim bunu koyayım. Ananı satayım yine mi öldük la? Ana yaktım oğlum sizi bu sefer lan. Gelin lan buraya, hepiniz gelin. Anam süre bitiyor lan. Süre bitiyor. Ana geber lan pislik herif. Pis. Ha. Ana maç bitti. Hoppa nokta. Biz kazandık arkadaşlar. Hoppa nokta. Çok güzel. Hadi rozet aldım. Bakalım bakalım bakalım. iki yüz lira bonusumuz olmuş. Başka ne yapalım? Bir maç daha oynayalım.
Düşman onu. Hoppa gannatta, hoppa gannatta. Ben. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Oyunu yeniden başlat arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar şu benim. O nasıl lan? Bizim de öldürdü onu. E niye gidemiyorum be ya? Ben de geldim şuradan. Unuttum. Buradan buraya. Pıçı pıçı pıçı. Gel lan buraya. Uçtum lan, ölüyorum. Ana. Lan beni nasıl gördün? Geri zekalı. Anam bir vuruşluk canım varmış lan. Git lan. Git lan pislik herife bak. Karşıya karşıya karşıya. Bak bak bak. Bak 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 boy. Bak bak boy. Yıldız oyuncu. Ana yıldız kim lan? Salak yine mi gerçek? Evet arkadaşlar, bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.